Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz Galatasaray Alvaro Morata geldi ve biz de tabi yani ben de ne, ne ettim?
Hoş geldiniz.
Bari bunun videosunu çekeyim dedim. Alvaro Morata Galatasaray geldiği andan itibaren ilk maçında gol atabilir mi, asist yapabilir mi diye göstereceğiz. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuzu gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen rakip kadroya bakın. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Arkadaşlar bu arada bir, bir de sürprizim var zaten başlıkta büyük ihtimal görmüşsünüzdür. Üçüncü klasmana çıktım ve üçüncü klasmanın ilk maçı Galatasaray kadrosuyla oluyor. Birkaç tane imposter var. Ee, aslında doğru, Kundaya Galatasaray'da. Ee, Rafa Silva da Galatasaray'a gelmek üzere falan. Yani iki, ta, sadece iki tane kaçak var. Arada belki, belki kullanabilirim onları. Öyle söyleyeyim. Bir de Sacha Boey, Zaha Maha, Kerem falan var. Onları da kullanabilirim. Affınıza sığınıyorum çünkü diğerlerini sildim herhalde. Artık bilemiyorum. Eğer ki kanala abone olduysanız, beğendiyseniz, yorum yaptıysanız, bildirimleri de açtıysanız o zaman hızlıca maça. Sizi niye bekleteyim ben? Evet, hemen Galatasaray'da Alvaro Morata ilk yarıya başlayacak. Bakalım <laughs> üçüncü klasmandaki ilk maçımızda Galatasaray kadrosuyla yenebilecek miyiz, hepimiz göreceğiz. Hemen verdi İsmail, İsmail Jakobs. Hemen Jakobs ama ne yazık ki çok saçma yere denedik. Yalan yok. Hemen İsmail Jakobs. Jakobs tabii ki aldı. Hemen şuradan Torreira. Abdülkerim Bardakçı, İsmail verdi Ahmet Kutucu'ya. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu'dan hemen İsmail Jakobs'a doğru. İsmail Jakobs verdi Dries Mertens. Mertens'ten Yunus. Yunus vurdu. Kaleci kurtardı.
Nasıl yapıyor amına koyayım?
Hemen Mertens mükemmel bir destekle geldi. Kenar e, köşe vuruşunu kullanmaya içeri baktı. Mükemmel bir orta. Ahmet Kutucu vurdu. Tabii ki David De Gea çok sakin, serin kanlı bir şekilde. Oğlum ya. İsmail Jakobs yapma yapma. Abi aslansın sen ya. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Hadi oğlum. Aslanım benim. Hemen Alvaro Morata'ya doğru indirdi Ahmet Kutucu'ya. Hemen oradan Alvaro Morata'ya karşı ama olmadı. Al Alvaro Morata'ya karşı. Mükemmel. Çok boş bıraktınız. Çok boş bıraktınız. At ileri. Hemen hemen Alvaro Morata, bırakmayın şunu. Bırakmayın oğlum şunu.
Abi çek şunu ama ya, yeter. Vallahi var ya. Hemen mükemmel bir paslaşma. Hemen çok güzel bir şey. Hemen şöyle bir Alvaro Morata'ya karşı çekti. Alvaro Morata! İlk maçında ilk golünü atıyor Alvaro Morata. Arkadaşlar bu arada çaktırmayın. Bu maça yenilirsem bile atacağım. <laughs> Çünkü Alvaro Morata gol attı. Kral, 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 kral. Kral, adamsın, adamsın Abdülkerim. Mükemmel bir pas. Hemen Ahmet Kutucu'ya doğru. Ahmet Kutucu attı. Ahmet Kutucu. Hemen şöyle bir Ahmet Kutucu'ya doğru. Ahmet Kutucu'dan hemen İsmail Jacobs. Hemen Ahmet Kutucu. Hemen Alvaro Morata. Abicim bu Alvaro Morata Galatasaray ilaç gibi geldi, ilaç ilaç. Mükemmel bir ilaç bu adam, ilaç gibi geldi. Adam ilk maçta iki gol attı. Şimdi hatırlamıyorum, büyük ihtimal e, Ahmet Kutucu da iki tane asist yaptı. Bir tane Ahmet Kutucu bir tane gol attı, bir tane asist yaptı. Alvaro Morata tabii iki tane sapladı ki. Yapma be, yapma be, yap. Çok güzel offside'mış. Allah'ım Allah'ım. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatikleri bu şekilde. Yani beş tane kaleye şut çekmişiz. dördü kalede, bir tanesini kaçırmışız. Kaçırmışız. Bir tanesini kaleci tutmuş. üç tanesini de gole çevirmişiz ve gerçekten çok güzel bir istatik. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Haydi hız kesmeden ikinci yarıya. Hadi kardeş de gol atsın ama, değil mi? Kardeş de gol atsın. Ya Morata sen nasıl bir adamsın ya. Sırf var ya kardeşi gol atsın diye adam asist bile yaptı ya. Abi <laughs> oğlum. Lan dört sıfır lan, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hiç de yalan söylemeyeceğim. İlk maçı maça başladığım sıradaki e, ruh halim yine iyiydi. Yenebileceğimi yine e, şey ediyordum. İnanıyordum ama yani dört bir olacağına inanmıyordum. Yani o kadar fazla yeneceğimi, o kadar çok gol atacağımı yalan söyleyeyim düşünmedim. Babalar sözünü tutar. Kral bakın takım çok dağıldı, takım çok dağıldı, takım çok dağıldı. Abi takım çok dağıldı bak. Takım çok dağıldı. Olsun olsun bak. Mesela bak şimdi iki sıfır olsaydı veya üç sıfır olsaydı belki de şu anda beraberdi, anladın? Hadi oğlum da ama ya. Aldın. Dur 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 dur. Yapma abicim, yapma şunu.
Abi attığı şu gole bak ama delireceğim bak ya. Sıkıntı yok kardeşim. Yeneceğiz. Yeneceğiz. Sakin. Sakin. Şöyle güzel bir pas. Şöyle bir pas. Hemen şöyle bir... Hocam. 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 Hocam nasıl penaltı değil? Hocam nasıl penaltı değil? Hemen İsmail Jakobs. Hemen Morata'ya doğru. Morata. Morata kral. Mükemmel bir pas atacaktım bak. Hemen Wilfried Zaha. Hocam, hocam, hocam. Hemen. Wilfried Zaha yapma, yapma, yapma. Of of. Ha- Abi nasıl offside? Hemen şöyle bir Icardi'ye doğru. Icardi'ye doğru. Hemen şuradan Alvaro Morata'ya hat-trick mi? Lan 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 lan. Allah'ım hat-trick olsaydı ya. Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Gerçekten delireceğim. Hemen şöyle. Hemen şöyle bir pas. Kral. Şimdi tam da e, oyuncuları geride çekmek istemiyorum. Açık ve konuşmak gerekirse. Çok güzel. Hocam, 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 hocam. Hemen orta. Hadi oğlum Alvaro Morata. Hadi oğlum. Abicim bitti işte. İşte bitti. Üçüncü klasmanda Galatasaray'la birlikte, Galatasaray kadrosuyla birlikte ilk galibiyetimizi alıyoruz. Önümüzdeki rakip kötü bir rakip de değildi. Ama var ya kazandık ya. Ben bunu artık şey etmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere mükemmel bir maçtı. Bence bu güzel bir maçın şerefine bir kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı hak ettim diye düşünüyorum. on iki tane şut çekmişiz. yedi tanesi kalede, dört tanesini tutmuş. Pardon, dört tanesini tutamamış, üç tanesini tutmuş. Ama o üç tanesi var ya, ah, ah, acayip şeydi. Acayip kolaydı. Ne yalan söyleyeyim. Diğer beşini de biz ne yazık ki Allah'a emanet diye vurduk. Adamlar altı tane şut çekmiş. altı tanesi kalede ve üçünü de Fernando Muslera'dan geçit, yani Fernando Muslera geçit vermemiş. Gerçekten güzeldi. Yani Morata iki gol bir asist yaptı. Ahmet Kutucu bir gol attı. Herhalde bir tane de o asist yaptı. Osimhen gol attı. Onunla da çok mutlu oldum. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasanız sevinirim. Sizi çok çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada Galatasaray'da hayırlı olsun. Görüşmek, <laughs> görüşmek üzere. Bay bay.